Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın şokunu yaşayacağınız bir video <laughs> göstereceğim. Arkadaşlar, bhop Pro'yu biliyorsunuz, benim şarkılı videolarım falan var. Faded bıçak geldi arkadaşlar. Faded bıçak geldi. Geldi mi arkadaşlar? Ee, Faded bıçak inanmıyorsanız aha burada arkadaşlar Faded. Faded bıçak. Arkadaşlar yani Deadpool şeyi de aldım. Kutudan çıktı. Ben biriktiriyordum. İki tane kutu biriktirmiştim daha oyuna yeni başladım. Abi ikisinden de Faded çıktı. Bir tanesini sildim. Benim zaten bir iki yüz gibi iki yüz bin gibi bir param vardı. O Deadpool şeyi aldım. Şu şeyi de aldım. Ben ama ama bence bu videoda aldıklarımı kullanayım. Şu şu. Bir de Faded bıçak. Hemen oyuna başlayalım. Arkadaşlar yalnız bir şey diyeyim mi? Şuna bakın. Arkamdan ne çıkıyor? Yani ne çıkıyor? Çöl, yani arkadaşlar çok hala şokunu yaşıyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu arada. Şokunu yaşıyorum, onu söylemeyi unuttum. Abi bir şey diyeyim mi? Hala şokunu yaşıyorum arkadaşlar. O ikili nasıl öldü lan orada? <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz ben bu Pro'da böyle noob, tabi izlediyseniz izleyenler, Noob'la Pro gibi bir video çekmişti hep. Onu izle, izleyenler bilir. Bir de böyle mister Beast şarkısıyla çekmiştim. Mister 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 Beast Mister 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 Beast. Tabi bunu saat söylemeyeceğim. Ee, size ben videolarım hakkında bir şeyler söyleyeyim. Arkadaşlar siz bu videoyu büyük ihtimal saat sekizde dokuzda falan izlersiniz. Ben bu videoyu yedi, yediyi çeyrek geçe ya da yedi buçuk gibi bir şey atarım. Arkadaşlar şöyle yani <sighs> nasıl bir şey diyeceğimi unuttum oğlum. Yani kesinlikle o saatlerde izlersiniz siz. Zaten. Ee, ama kesin abi siz bu videoyu dokuzda izlersiniz. Bir de arkadaşlar bu videoya iki like gelirse yine bhop Pro'yu kardeşimle oynayacağım. Kardeşimle oynadığım videoya üç like gelirse üç bhop Pro'da nasıl iki kişilik oynanır onu göstereceğim. Hadi yine şanssız lan. İki kişi oynayabiliriz lan. İki kişi iki kişi oynayabilirsiniz. bhop Pro iki kişilik oynanan bir oyun.
Yani kardeşimle oynadığım videoya üç like gelirse bu Pro'da iki kişilik oynanır, onu göstereceğim. Ben de daha bu arada bu Pro'nun iki kişilik olduğunu dün öğrendim. Ben tek kişilik diye biliyordum. Ee, arkadaşlar bu arada yani bir, birazcık abone olun ya. Birazcık ya. Ya. Burada bu burada Samputko abimin abimizin ee, konuşmasını yaptım. <laughs> Her neyse başka bir YouTuber'ın şeyini yapmayalım burada. Reklamını. Ee, anını abi arkadaşlar on aboneye özel bir video atarım. Yani düşünürüm. Düşündüm hatta. Düşündüm. on aboneye özel e, bir video atacağım. Yani bu ya şimdi videoyu söylemiyorum lan, videoyu söylüyorum oğlum. Ne yapıyorum ben? Bu arada videoyu videoyu başlatan başlatı bir kere kazandım da. Şansıma sıçayım. Burayı şey yapmış, yapmışımdır zaten. Teleflemişimdir. Ama işte de telefon oğlum, ben konuşmayı unuttum. Çünkü hala bıçak nasıl çıktı bilmiyorum. Bıçak biliyorsunuz iki yüz kırk bin gibi bir paraya ulaşık arkadaşlar bu Fadet bıçak neredeyse oyunun en değerli bıçağı gibi. Bir de fire var abi. Ben fireyi Fadet'ten daha çok seviyorum. Firenin böyle şekli güzel. Fireyi biliyorsunuzdur. Bhop Pro oynayanlar. Fire de yani çok değerli bir bıçak. Ee, videoyu niye durdurdum hiçbir fikrim yok. <laughs> Hayır hayır. Oh, öldüm sandım bir an. Lan bas abi bas. Ee, öyle yani ona bana özel bir özel video atacağım. Ben tabii ki de Fadet'i kullanmam abi. Fadet'i kullanmam. Şun, ben normalde oyunu böyle oynuyordum. Böyle fireyi kullanıyordum. Böyle bir de en fazlalıkla şu bölüm oynuyorum. Bu biliyorsunuz ki oyunun en basit bölüm. Bakın arkadaşlar fire bıçak bu. Oyunun en basit bölümü gibi bir şey arkadaşlar bu bölüm. Yani öyle bir bölüm bu. Hatta bu videoya da üç like gelirse nasıl iki kişilik yapılır onu göstereceğim. Öyle yani atarım nasıl iki kişilik yapıldığını falan.
Dediğim gibi o da bana özel bir video olacak. Ee, bu videoyu kesin yani siz bir daha niye söylüyorum bilmiyorum da. Siz bu videoyu kesin bir saat dokuz on gibi de izleyebilirsiniz. Zaten gececiler gece saat birde de izleyebilir. ikide de izleyebilir. Zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.